Adana'nın Kozan ilçesinde 17 yıl sınıf öğretmenliği yapan bir çocuk annesi Mehtap Sağlam'a 2011'de karın ağrısı şikayetiyle gittiği hastanede yumurtalık kanseri teşhisi konuldu.
Ankara'da oldum, başkentte. Aynı yerde oldum diyor.
Bunu konuşacağım.
Tedavi olmak için Ankara'daki özel bir hastaneye giden Mehtap Sağlam ameliyat oldu. İyileşmeyi beklerken rahatsızlığı yeniden nüksetti. 6 ay sonra aynı hastanede yeniden ameliyat edildi.
Yeter. Çok suyu seviyormuş hakikaten.
Adana'ya dönerek sağlığına kavuşmayı bekleyen Mehtap Sağlam, kontrol için gittiği bir hastanede yapılan kontrolde kanser hücrelerinin yumurtalıklarının yanı sıra rahim, leğen kemiği, dalak ve kalın bağırsakla karın zarına da sıçradığını öğrendi. Sağlığına kavuşmak için mücadele eden Mehtap Sağlam, rahatsızlığı nedeniyle çok sevdiği mesleğine veda edip malulen emekliye ayrıldı. Yaklaşık bir ay önce gittiği hastanede doktorların tıbben çok yapılacak bir şey olmadığı gerekçesiyle 3 ila 6 ay arasında ömür biçtiği Mehtap Sağlam, Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Balcalı Hastanesi Genel Cerrahi Servisine gelerek tedavi olmak istediğini bildirdi. Yapılan muayenenin ardından Salı günü Profesör Doktor Cem Kaan Parsak, uzman doktor Özgül Düzgün ve Kubilay Dalcı tarafından ameliyata alınan Mehtap Sağlam'ın kanserin yayıldığı karın bölgesine de ameliyat esnasında sıcak kemoterapi uygulandı. Karın bölgesinden bir bebek büyüklüğündeki 20 santimetre çapında kanserli tümör çıkartılan Mehtap Sağlam sağlığına kavuştu.
Şu an iyisiniz.
Şu an iyiyim.
Sağlam iyileşmeyi beklerken doktorların 6 ay ömür biçtiğini, seni ameliyat edersek ölürsün, yaşayamazsın dediklerini belirtti.
O hocaya gidiyoruz, bu hocaya gidiyoruz, kabul etmiyorlar. Leğen kemiğinde yerleşmiş Mehtap Hanım. Seni ameliyat edersek ölürsün dediler. Allah Allah, yok mu bunun çaresi? Sonra işte şeye geldik. Bir Cem Parsak diye bir doktorumuz varmış burada. Bize kız kardeşim gene yardımcı oldu. Arkadaşları yardımcı oldu. Onunla o dedi ki biraz gözü karayım Mehtap Hanım, yaparım senin ameliyatını dedi. Dedim ki ya dedim mutlaka bunun gözü kara bir doktor ki. Yani buna cesaret ediyor, öbürleri cesaret edemiyordu.
Yaptıkları tedaviyle ilgili bilgi veren Profesör Doktor Cem Kaan Parsak ise Mehtap Sağlam'ın yaklaşık bir ay önce gittiği hastanede artık kemoterapiye de yanıt vermediğini belirtti.
Daha önce normal genel cerrahi uzmanlarınca yapılacak bir şey yok denen hastayı biz tekrar ameliyata aldık. Gerçekten zorlu bir cerrahi sonrası tümörün tamamını çıkarttık. Geniş karın içerisindeki tümör odaklarını da küçülttükten sonra belirli bir 2-3 milimin altına indirdikten sonra intraperitoneal sıcak uygulama kemoterapi dediğimiz hem yüksek basınçta hem de 41-42 derecelik bir sıcaklık vererek karın içerisinde yaklaşık 1,5-2 saatlik ameliyat esnasında kemoterapi uygulamasıyla kemoterapinin artık oradaki kanserli dokulara nüfus etmesini sağlayarak ısının da etkisiyle daha yüksek başarı, ortalama beklenen yaşam süresini 6 ila 10 kat arasında uzatan bir ameliyat tekniğini geliştirdik.